Tahmin edin bu nedir? Evet. Çocukluğumuzun muhteşem zevki. Pekmez ve kar arkadaşlar. Yeni yılın karı oh. Temiz halde toplanır. Üzerine pekmez dökülür. Tabii ki ben küçükken çok yiyordum. Kızlarıma da yeni nesil olarak öğretiyorum. Oh.
Baba, baba, baba.
Efendim.
Sen küçükken yedin. Biz de küçükken yedik.
Tabii. Bağışıklığın güçlü oluyor. Soğuğa dayanıklı oluyorsun. Tamam mı? Ömrün boyunca yok grip mi grip mi olmuyorsun.
Ama baba biz bunu yiyoruz, hasta olmuyoruz.
Efendim. Oh.
Millet yiyince hasta oluyor.
Kızım işte ben size söyleyeyim.
Beren sen konuşma. Sen şu an bunu yemiyorsun, bunu yiyorsun.
Sağlığının sırrını kızım bak ben de oh sağlığın çocukluğumu hatırladım şimdi. Oh.
Baba yalnız Beren bunu yemiyor, onu yiyor.
Karıştırıp yiyeceksin kızım. Ha, aferin. İnan süper. Aferin kızlarıma.
Annem dedi temiz kar bulabilir misiniz?
Tabii üstten biraz çekiyorsun, ortaya döküyorsun bu kar.
Bir ton kar baba var.
Evet, bu kar temiz olan. Üstten önce biraz alıyorsun.
Bir de yumuşacık.
Aferin kızım.
Bakayım bir.
Evet. Afiyet olsun.